Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler olsun inşallah. Gününüz güzel, geleceğiniz parlak, huzurlu ve atanmış bir şekilde geçer umuyorum. Arkadaşlarım, bu geleceğinizle ilgili biz de en azından bir miktar yardımcı olmak adına size ilanları paylaşıyoruz. Milli Savunma Bakanlığı'nda istihdam edilmek üzere açıktan işçi alım ilanı ile ilgili bir duyuru geldi. yirmi sekiz Haziran tarihinde iki bin beş yüz otuz daimi işçi alımı olacak arkadaşlarım. Onunla ilgili bir bilgilendirme yapmak istedim. İlan yayında arkadaşlarım, Milli Savunma Bakanlığı'nın sitesine girebilirsiniz ama hala başvuru için bekleniyor. Ön bir bilgilendirme yapmak istedim. Tam iki bin beş yüz otuz daimi işçi alınacak. Öyle kadrolar, öyle pozisyonlar ve öyle eğitim alanları var ki belki de açıp baktığınızda herkese, herkeseye göre bir iş görebilirsiniz. Ön bir bilgilendirme yapmak adına bunu size açıklıyorum arkadaşlar. Şimdi askerlikle ilişkisi bulunmamak başvuru yapacak olan kişinin önemlidir. Son başvuru tarihi itibariyle de on sekiz yaşını tamamlamış, otuz altı yaşından gün almamış olması gerekiyor. Arkadaşlarım, başvuru İşkur üzerinden yapılıyor. esube nokta iskur nokta gov nokta tr üzerinden yapılacak. Sözlü ve uygulamalı sınav olacak. Sınavda dört katı kadar aday çağrılacak. Kura çekilişi yapılacak yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir saat tam onda arkadaşlarım. Orada kura çekilişini seyredebilirsiniz. Kura çekilişi yapılacak. dört katı kadar asil ve dört katı yedek aday kura yöntemiyle belirlenecek inşallah. Arkadaşlarım, hem sözlü hem de uygulamalı sınav olduğunu söyledim. Tabii kendi mesleklerine göre uygulamalı olacak. Bu meslek liselerinin ilgili bölüm mezunu olan arkadaşlarım bu uygulamalı sınavlara girecek. Hangi bölüm ile ilgili alım yapılacaksa o bölümle ilgili uygulamalı şöyle bir beş dakika, on dakika, yoksa herkese bir saat, iki saat gibi bir şey ayıramazlar. beş ya da on dakikalık kendi mesleğiyle ilgili bir uygulamalı sınav yapacak. Aynı zamanda aynı meslekle ilgili bir de sözlü sınav yapılacak. Sözlü sınavdan yüz üzerinden yetmiş alması gerekiyor. En düşük puan olarak yetmiş ve altında alan arkadaşım, e, elenecek. Sınav sonuçları ise Milli Savunma Bakanlığı'nın resmi internet sitesinde yayınlanacak. Yani o başka bir şekilde size kendinize herhangi bir mesaj ya da posta yoluyla herhangi bir şekilde bilgilendirilme yapılmayacak arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Ben bir örnek göstermek istiyorum. Resmi internet siteye girdiğinizde bu başvuru sayfasını veya alınacak pozisyonları görebileceksiniz arkadaşlar. Ben ilkini aldım size örnek olması adına. Mesela bir kişi Ankara'da çalışmak üzere pişirici, ekmek pişirici olarak alınacak. Ankara Tedarik Bölge Başkanlığı Ekmek Fabrika Komutanlığı'nda, yani iş yerinin adı orası olacak. Kuvvet Komutanlığı olarak Tedarik Hizmetleri Genel Müdürlüğü adı altında olacak. Ee, İşkur üzerinden yapacaksınız başvuruyu. Başvuruyu yaparken de İşkur meslek kodu olarak burada yetmiş beş on iki on numaralı kısmı gireceksiniz.
Arkadaşlarım meslek adı olarak fırın işçisi, ekmek atıcı ya da alıcı olarak geçecek. Bir kişi alınacak. Hangi pozisyonlarda hangi eğitimi bitirmiş olan arkadaşımla ilgili zaten baştan sona bununla ilgili arkadaşlarım. En az ilkokul, en fazla lise mezunu olmak kaydıyla diyor. Meslek liselerinin belirtilen dal ya da bölümlerinden mezun olmak. İşte o da hemen karşısında yazıyor. Hangi bölüm? Un ve unlu mamuller bölümü, fırıncılık bölümü, pastacılık bölümü mezunu olan arkadaşlarım ancak buna başvuru yapabilecek. Tabii ki bir de şöyle bir durum var. E, alım yapılacak branşta belirtilen ustalık belgesinden veya kurs bitirme belgesinden herhangi birine sahip olmak. Hangisi onlar? Hemen alt kısma bakalım. Ustalık belgesi olarak un ve unlu mamuller, fırıncılık ya da pastacılık belgesine sahip olmanız gerekiyor. Ha bu bölümü bitirmiş olmanız gerekiyor ya da bunu dışarıdan bu belgeye sahip olabilmeniz. Bu halk eğitim merkezleri olur ya da özel sektörlerin vermiş olduğu kurslar olur. Onlardan yararlanarak bu belgelere sahip olmanız gerekecek. Arkadaşlarım burada her bir belge çok önemli. Niye diye soracaksınız. Çünkü aynı standartlarda aynı puanı almış insanlar arasında bu belge var mı yok mu? Hatta belgesi olanlar içerisinde bile M E B onaylı mı değil mi? Hatta onlar içerisinde bile atıyorum yani elemek gerekiyorsa mutlaka eleyecekler. Bir şey bir yerden tutacaklar, bir ucundan tutacaklar. İşte o M E B onaylı altı bin iki yüz saat almış, bu iki bin beş yüz saat almış şeklinde ondan bile pay biçecekler arkadaşlar. Mesleki yeterlilik belgesi ve diğer belge olarak un ve unlu mamuller, fırıncılık, pastacılık dedik. Kurs bitirme belgesi M E B onaylı olmak kaydıyla. Bakın dikkat edin, bu çok önemli. M E B onaylı olmak kaydıyla. E bunun videosunu çok daha önceleri ben size verdim. Yaklaşık bir hafta ya da bir buçuk hafta oluyor. Bu M E B onaylı bilgisayar işletmenliği sertifikası, özel güvenlik sertifikası, bunların ne kadar önemli olduğu, nerede işe yaradığı, nerede yarayacağı hepsi hakkında bilgilendirme yaptık, yapıyoruz ve yapacağız. Burada hangi iller söz konusu, hangi illerde çalışacaksınız? Ankara var, Erzurum, İstanbul, İzmir, Muğla, Kocaeli, Niğde, Sivas, Eskişehir, Kayseri, Afyon, Çanakkale, Hatay, Erzincan, Elazığ, Konya, Balıkesir, Tekirdağ ve Diyarbakır illeri çalışma alanlarınız olacak. Zaten şöyle düşünmeyin, yani bu illerde olan kişilerin ancak başvuru yapabilmesi gerektiği hususunda öyle bir şey düşünmeyin. İşkur üzerinden olacağı için istediğiniz ilden istediğiniz şekilde başvuru yapabiliyorsunuz. İnşallah da çalışma yeriniz burası olur. Atandıktan sonra buralara gidebiliyorsunuz. Arkadaşlarım hakkınızda hayırlısı olsun. Daha detaylı bilgiyi bundan sonraki videolarda bunun takibini yapacağız. Kim yerleşti, kim yerleşmedi, en düşük kaç puanla alındı, kaç puanla alınmadı. Tabii siz de bu özverili çalışmaya karşılık videoya abone olmayı, kanala abone olmayı, bizi takip etmeyi, bildirimlerinizi açık tutmayı ya da yorum yazmayı eksik etmeyin. Hayırlı günler, kendinize çok iyi bakın.